Y kaynaştırma harfi örneklerini artırmamız mümkün mü? Tabii mümkün. Konusunu bir hatırlayalım. Y kaynaştırma harfi önündeki A'ları, I, E'leri iyi olarak daraltır. Ama hiçbir zaman A'ları, U, E'leri Ü olarak daraltmaz. Ve kendinden sonra gelen Ece kacağın başındaki E ve A'ları düşürür. Buraya kadar tamam. Gelelim örneklere. Anlayana anlayarak, söyleyen söyleyerek, derleyen toplayan toparlamayan, Anlayıp, bilmeyip, bekleyip, söyleyip, anlatmayıp, görmeyip, düşünmeyip, oturmayıp, kalkmayıp. Anlatmayınca, bilmeyince, oturmayınca, düşünmeyince, gelmeyince, gitmeyince, sevmeyince, beklemeyince, gözlemlemeyince, gözlemeyince, gözetlemeyince. Anlayacak, söyleyecek, bilmeyecek, oturmayacak, gözlemeyecek, gözetlemeyecek, olmayacak, söylemeyecek, durmayacak. Belki örnekleri tekrar söylüyor olabilirim. Bu şekilde daraltma yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.